Hoş geldin ciğerimin sol toplar damarı. Ben Necdet. Bizim oradaki egzantrik laflardan biri de insanlar şekerli sakız gibidir. Önce hoş gelir, sonra boş gelir. Minik bir introdan sonra bir giriş gelişme yapalım. Bu bölümde ne yapalım? İkinci dereceden denklemlerin kuralları, ıvırları, zıvırları tamamsa bunları beraber bir pekiştirelim. Ha bu arada sana şunu söyleyeyim. İndirmediysen PDF'yi de indir. Bence yararı dokunur. Emin ol zaman kazanırsın. Şimdi çok gevşemeden ne yapıyoruz? İlk soruya bir gömülüyoruz. Bak adam bir de denklemi vermiş mi? Ne diyor? İkinci dereceden ise diyor. Şimdi derece neydi? Derecenin kavramını bir bilmelisin ilk önce. Denklemde bana verilen bilinmeyenin üstündeki en büyük sayı ya da ifade. İfade demek daha doğru olur. Bakıyorum şimdi denkleme bu. Bilinmeyen ne? X. X, X. Burada var mı? Hatırla. Onu sana bırakıyorum. Burada ne var? Şunu görme tabii ki de. Şu halde bunun derecesi ne? Üçüncü dereceden bak. Notunu güzelce al oraya. Lazım olacak sana. Adam ne diyor bana? İkinci dereceden olsun diyor. O halde ben bunu bir şekilde yok etmem lazım. Burayı bir şekilde yok etmem için a eksi 1'i yani katsayı ne yapıyorum? Sıfıra eşitliyorum. Öğrenci ne yapıyor? Fantazi yapıyor. Ne yapıyor? X yerine 0 yazıyor. Hayır yazma. X neyi? Bilinmeyen değil mi? Sen 0 alırsın. Gider başkası 5 alırsa olur mu? Olmaz. Onun için katsayı 0 yapman lazım ki başkası da 0 hariç bir sayı aldığında yine 0 gelsin. Aha bunu yazdım mı böyle? A'sı buradan ne geldi? 1. Ne demek istediğimi sana denklemler kısmında detaylı bir şekilde anlattım. Şu anda üstünkörü burayı geçtim bak şimdi. A'yı biz bulduk mu? Bulduk. A yerine 1 yazdığın zaman burası bak komple gitti. İkinci dereceden olmasını istiyor. Yani x'in üstündeki en büyük sayı. Baktım zaten burada ne var? 1 var. O halde dikkat et bak şurayı 2 yapmam lazım. Akıl var. Beyin beleş. Allah vermiş kullanacaksın. B eksi 3 dediğimiz zımbırtıyı da 2 yapmak istemiyor muyum? İstiyorum. Dolayısıyla B'si buradan ne gelecek? 5 gelecek. Neyi soruyor adam bana? A çarpı B'yi soruyor. Bitti mi cevap? Bitti. Bu kadar. Mantığını kavrarsan olayın emin ol çok basit. Ben sana yıllardır söylüyorum. Bak yok gevşeme gevşeme. Hemen geldik buraya. Denklemin iki farklı reel kökü olduğuna göre ne olması lazım? Kuralları bilmiyorsan buralarda dolaşma, şapla yersin. İki farklı reel kökten bahsediyorsa ne olması lazım? Dikkat et. Delta 0 büyük olması lazım değil mi? Sıfırdan büyük olması lazım. Tamam. Şimdi yine yıllardır söylüyorum ki neyi? Konumlar çok önemli. Delta neydi? Onun formülünü hemen ben bir çiziktireyim buraya. B kare eksi 4AC idi değil mi? Yıllardır oradan beni onaylıyorsun. Evet. B neresi, A neresi, C neresi bilmen lazım. B dediğimiz zımbırtı x'in katsayısı. Şimdi delta'yı yazdım buraya. Cincik gibi. Eksi 5'in nesi? Karesi. Dikkat bak. Çok önemli. Parantezli yaz. Önemli. Eksi 4'ü yazdık. A neresi? X karenin katsayısı. Bak dikkat. 3 geldi burası. C neresi? Sabit. Yani x'siz kısım.
Öğrenci yine fantazi yapıyor. Diyorum ki sabiti bana söyle. Gidiyor oradan 1 söylüyor. Hayır 1 değil. X'siz kısım. Öyle düşün. Öyle tut aklında. Aha da bak şurada bak komple x yok. Ama işaretiyle birlikte. Yıllardır söylüyorum sana bunu. Aha da bunu da şöyle yazabilir miyim? 1 eksi a. Ne olacak bu? Sıfırdan büyük olacak. Bitti mi soru? Bitti soru. Bu kadar. Gerisi ne? 4 işlem. Burası ne geldi? 25. Çiziktir bunu. Efendime söyleyeyim şurası dağıtırmış gibi yapıyorum içeriye. 12 dağıttım içeriye. 12a geldi. Nasıl? Bak cincik gibi yazıyorum. Her şey senin için tabii ki de. Devam. Sonra ne yapıyorduk? Hatırla eşitsizliği. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa mantığı. Buradan ne geldi? 13 değil mi? 13 artı 12a efendime söyleyeyim. Sıfırdan büyük. Devam edelim burada. Üşenmek yok. Salladım şunu şu tarafa. 12a dediğimiz zımbırtı eksi 13'ten büyük olacakmış. A dediğimiz zımbırtı da her tarafı ne yapıyorum? 12'ye bölüyorum. Bak eşitsizlik falan yön değiştirme, onun kurallarını bil. Bilmezsen olmaz. Olmaz. Yıllardır söylüyorum. Çok önemli burası. Ne diyor? Çözüm kümesi. ÇK ne demek? Çözüm kümesi demek. Notunu al oraya. Bulduk mu? Bulduk. Eksi 13 bölü 2'den büyük olacakmış. Bitti. Geldik mi buraya? Denkleminin çift katlı kökü. Neydi çift katlı kök? Aynı iki kök. Yani tam kare olması gerekiyor. Çok önemli bak burası. Söylediğim şeyi iyi anla. Ne demek peki bu? Delta'nın sıfır olmasaydı değil mi? Delta neydi? Bak buraya yazdım cincik gibi. Notunu almadıysan bana bakıyorsan öyle olmaz. Notu alacaksın ve tekrar edeceksin. Çok önemli. Tamam. B neydi B? X'in katsayısı. Bak defaatle söylüyorum sana x'in katsayısı. Ahanla bak burayı komple gidip oradan 3 yazıyor öğrenci olmaz. Parantezi bir bütün gibi düşüneceksin. Sevenleri ayırmayacaksın. Gerek yok fantazilere. Yazalım. Delta'yı yazdık. Tamam. İşaretiyle birlikte. Ama ben karesini alacağım için işareti zaten artı olacağı için onu yazmıyorum. Bak temel kavramlar burası. A artı 3'ün nesi karesi? Eksi 4'ü yazdım. A'sı ne? X karenin katsayısı. Soruyorum öğrenciye. Diyorum bana x karenin katsayısını söyle. Diyor ki hoca burada bir şey yok ki. Oğlum çıldırıyorum ya. Bak burada bir tane ne var? 1 var. Yıllardır söylüyorum sana. Neden? Yine yıllardır söylüyorum. Çarpmanın etkisiz eleman. Tamam. A'yı da yazdık. C'si ne? Bu. Bunu da yaz. Ne olacak? Bu sıfıra eşit olacak. Tamam. Şunu karşıya yollayalım mı şöyle? Dikkat. A artı 3'ün nesi? Yine parantez karesi. Ne geldi buradan? 16 geldi. Köklü sayılar. Bak konu içerisinde konu var. Öğrenci sanıyor ki sadece ben köklü sayıların kurallarını bilsem köklü sayılarla alakalı tüm soruları yapabileceğim diyor. Hayır, yok öyle bir şey. Matematik bu. Birinci basamak, ikinci basamak bileceksin hepsini. Bilmezsen bir yerde patlarsın. Şunun karekökünü alırsam. Buranın da karekökünü almam gerekiyor. Dikkat. Kökün derecesi çift olduğu zaman köklü sayılarda söylemiştik onu zamanında. Kökün derecesi çift ve aynı olduğu zaman bunlar gider ama dışarıya çıkarken nasıl çıkıyordu? Mutlak değerli olarak çıkıyordu. Bak bu da hangi konu? Denklemleri bıraktık, şimdi köklü sayılara geçtik. Gördün mü? Konu içinde konu var. Matematiğin güzelliği bu. Burası ne? 4 geldi.
Şimdi geldik tamamen mutlak değer. Hiçbir sıkıntı yok. Bir artılı çıkacak, bir eksili çıkacak. Yapıştırıp geçeceğim. Devam. Devam edelim. A artı 3 ne olacak? Buradan bir 4 olacak. Efendime söyleyeyim A artı 3 buradan ne olacak? Bir de eksi 4 olacak. A'sı buradan ne geldi? Bir 1 geldi. A'sı buradan ne geldi? Bir de eksi 7 geldi. Bitti gitti, olay bu. Adam bize neyi soruyor? En büyük değerini soruyor. En büyük değeri kaçmış? Bu kadar. Ne yapıyorum? Tahtayı temizleyip geliyorum. Ne yapmak yok? Gevşemek yok. Yapıştır ki devam ki. Her zaman bak, her zaman. Aldık gazı gidiyoruz. Ne demiş? Kökler demiş. Bu denklemi de vermiş, bunu soruyor. Şimdi mantık yürütmeyi öğrenmen lazım. Bir. Biraz da çarpanlara ayırmayı öğrenmen lazım bu soru için. Şimdi bakıyorum burada x1 var, burada da x2 var, burada da x1 var, burada da x2 var. O halde aklıma direkt şu geliyor. Ortak paranteze alma. Neler ortaksa yapıştırıyorum. X1 çarpı x2 parantezine alıyorum burayı, dikkat. Çarpanlara ayırma konusunda buna detaylı bir şekilde değinmiştik. Sıkıntı varsa ne yapıyorsun? Orayı da patoz ediyorsun. Her zamanki gibi. Ne geldi buradan? X1 geldi. Efendime söyleyeyim aradaki işaretimiz bu. Sonra ne geldi? X2 geldi. Şimdi esasında adam bana bunu soruyor. Bak mantık yürütüyorum. Yaptığım hiçbir şey yok. Mantığı yürüteceksin. Gerekirse koşturacaksın. Şimdi şu ne? Kökler çarpımı. Zaten kökler bunlar değil miydi? Bu ikisini çarpmışım. Formülü vardı. Neydi? C bölü A. Konumlar. Yıllardır söylüyorum. Buranın C'si ne? Sabit olan kısım. C bölü A'sı ne buranın? 1. Bak cincik gibi yazıyorum bunları. Çok güzel yazıyorum. Kökler toplamı. Bunun da kuralı vardı. Eksi B bölü A. Yine konumlar, yine kurallar her zaman. Her zaman söylüyorum. Eksi yazdım. B neresi? Burası. İşaretiyle birlikte çok önemli. Ne gelecek buradan? Eksi 3. A neresi? Buradan yine yaz 1. Şimdi ne yapıyorum bundan sonra? 4'ü 1'e bölüyorum. Aha da bu geldi. Bunlar gitti mi? Buradan da 3 geldi. Cevap da ne geldi? 12 geldi. Bak paşa paşa yazıyorum. Hiç umursamıyorum. Hiç umursamıyorum. Gerek yok. Denklemi vermiş mi? Kökler bunlar mı? Bunu mu soruyor? Şimdi rasyonel ifadeleri gördüğün zaman ilk bakman gereken yer neresi biliyor musun? Payda. Paydalar farklıysa paydaları bir eşitleyeceğiz. Farklı mı? Farklı. Eşitli o zaman. Her zaman. Efendime söyleyeyim bu böyle. Efendime söyleyeyim bu böyle. Düzenleyelim burayı. Buradan paylar ne gelecek? Aha da bak böyle bir şey geldi değil mi? Aşağısı da bak böyle bir şey geldi. Tamam. Paya bakıyorum şimdi. Ne demek? Kökleri adam ne yapmış? Toplamış. Ben bunun kuralını attım mı hafızaya? Her zaman olduğu gibi yapıştırdım geçtim. Kesir çizgimi şöyle güzelce çekiyorum. Eksi b bölü a yapıyorum. Burayı artık biraz seri yazıyorum. Önemli. Eksi eksi artı yapacak. 4 bölü 1'den ne geldi burası? 4 geldi. Burası ne peki paydaya baktığımda? Kökler çarpımı değil mi? Kökler çarpımının formülü neydi? C bölü A. Bak unutmuyorum kesinlikle. Buradan 2 bölü 1'den ne geldi? 2. İşlem yapınca da ne geldi? 2 geldi. Bitti bu kadar. Hiç umursamıyorum. Hiç. Gerek yok. Geldik buraya. Adam bize yine denklemi vermiş. Yine kökleri vermiş. Bu zımbırtıyı da vermiş. M'yi soruyor.
Yine mantık yürütüyorum. Her zaman yaptığım gibi hiç umursamıyorum bak. Şimdi kökleri vermiş x1 ile x2. Ben bunun kökler toplamını bulabilir miyim? Bulabilirim. Yazalım mı o zaman? Bir yazalım. X1 artı x2 dediğimiz zımbırtı eksi b bölü a'dan ne gelecek? 3 gelecek bence. Sence? Sence de bence ise tebessüm edersin. Ben sana söyleyeyim. Aha da burası 3. Şimdi bakıyorum. 2 bilinmeyenim var. 2 denklemim var. Ben bunu çözebilir miyim? Çok rahat çözerim. Yerine koyma ya da yok etme metoduyla çözerim. Şimdi ben genelde yok etmeyi tercih ediyorum. Şurayı eksi 3 ile çarparsam. Efendime söyleyeyim. Bak şuradan ne geldi? 5 tane x1 geldi, tamam mı? Şunlar da sadeleşti ya. Şuradan da ne geldi? 4 artı ne geldi burası? Eksi 9 mu geldi? Şaka yaptım şurada. Eksi 9 geldi. Sıkıntı varsa, sıkıntı varsa sıkıntı vardı her zaman. Düzenleyelim burayı bir. Yine 5 tane x1. Efendime söyleyeyim eksi 5 geldi. X1 buradan ne geldi? Efendime söyleyeyim eksi 1 geldi. Bak. Eksi 1 ney? Kök. Kök ney? Denklemi sağlayan değer. Ben x yerine eksi 1 yazarsam, x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam denklemin sonucu işlemi yaptığımda 0 gelecekmiş. Tamam. X yerine eksi 1'i yazalım. Yazalım, eksi 1'in karesi ne geldi buradan? Aha da bak bu geldi. Sonra eksi 1 yazdım. Artı 3 geldi, dikkat. Efendime söyleyeyim bak burada x yok, onu bodozlama yazıyorum. Güzelce, üşenmeden, özenerek bezenerek her zaman. Buradan ne geldi? 1. 4 geldi. 1 çıkarttık 3 geldi. Efendime söyleyeyim 2m'yi de yazdım 0. Salla bunu karşıya, 2m dediğimiz zımbırtı eksi 3. M dediğimiz zımbırtı da eksi 3 bölü 2. Bu kadar. Fantaziye gerek yok. Adam zaten bize m'yi soruyor. Bitti gitti. Ne yapıyorum? Tahtayı silip geliyorum. Geldik mi ikinci sayfaya? Yine gevşemek yok. Devam ki. Hızlıca bitirelim işi, çekilelim inzivaya. Mevzuya ne ya? Şimdi adam bize yine denklemi vermiş. Diyor ki köklerden bir tanesi bu. Bunu soruyor. Ne yapıyorum? Her zaman olduğu gibi mantık yürütüyorum. Bak şimdi. Benim bir şekilde buna ulaşmam lazım. Ama buna ulaşmak için de çarpanları ayırmaya bir tek aşina olmam lazım. Kafa beleş, beyin beleş, bilgi de beleş, yapıştırıp geçiyorum. Umursamak yok. Düşünüyorum ki her tarafı, sonuçta bu kök değil mi? Kök. X1 de kök. Yerine yazsam sıkıntı var mı? Bence yok. Tamam. Her tarafı ne yapıyorum? Şöyle göstereyim. Kök olduğu için x1 yazıyorum her tarafa. Şimdi yazalım bak. Sonuçta sağlaması gerekiyor değil mi? Tamam. Bu bunu evet işlemi yaptığımda gerçekten x1'i bilseydim, yerine yazsaydım 0 gelecekti. Kök çünkü. Tamam. Sonra düşünüyorum ne yapabilirim diye. Her tarafı x1'e bölersem diye düşünüyorum. Neden öyle yaptığımı daha iyi anlayacaksın yazdıktan sonra. X1'e böldüm ben burayı. Bak buradan ne geldi? X1. Burayı x1'e böldüm. Eksi 4. Burayı x1'e böldüm. Eksi 2 bölü x1 eşittir 0 geldi. 0'ı x1'e böldüğümüz zaman ne gelecek? 0 gelecek. X1 0'dan farklıysa ama. Şimdi bak. Tamam, devam edelim.
Şimdi şurada da şöyle yapsam, karşıya atsam, hala neden böldüğümü açıklamadım, açıklayacağım şimdi. Heyecan yapma, oradan bana kızma, küfür etme oradan bana. Şimdi bak bunu yazdım. Olay ne? Olay şunu yakalamak. Neden böldüm peki? Dikkat. Çarpanlara ayırma konusuna aşinaysak olay çok basit. Aslında görmüş olmamız gerekiyor. Her tarafın karesini alırsam diye düşünüyorum. Bak şimdi. Bölme gerekçem şu. Birincinin karesi. Bak burada var. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yazacağız. İkincinin karesi 4 bölü x1'in karesi. Bak burada da var. Bunu yakalamak için 2'ye bölüyorum. Sorry, x1'e bölüyorum. Sonra karesini alıyorum. Bir sonraki hamleyi görmem lazım. Görmezsem ne olur? Apışıp kalırım. Ben sana söyleyeyim. Devam edelim. Birincinin karesi x1'in karesi. Evet, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Evet, çarpanlara ayırma çok önemli bak. İkincinin karesi 4 bölü x1'in karesi. 4'ün karesine gelecek 16. Dikkat. Şunlar birbirlerini götürdü. 2 2 daha 4, salladım karşıya artı diye geçti. Evet, x1'in karesi bak burada var güzelce. 4 bölü x1'in karesi bak o da burada var. Ne geldi cevabımız? 20 geldi. Yerim olmadığı için onu yazmadım. Sen düzenli bir şekilde yaz. Sıkıntı varsa yorumlara belirt. Abone olmadıysan abone ol. Mutlaka abone ol ama lazım çünkü. Şimdi gevşemek hiçbir zaman yok. Adam yine bize denklemi vermiş. Kökleri de vermiş A ve B. Fantazi yapma, buna göre A artı B'yi soruyor. Şimdi kökleri verdiyse ben bu köklerin toplamını bulabilir miyim? Çok rahat bulurum. Neden? Bilgi bende çünkü. Bilgiyi sen de alman lazım. Kural ne? Eksi B bölü A. Bak hala söylüyorum konumlar. Bodozlama ezberleme. Konum çok önemli. B neresi? X'in katsayısı işaretiyle birlikte. Tamam, eksiyi yazdım. Eksi B, B neresi? Bak işaretiyle birlikte dikkat. Eksiyi yazdım. 3A eksi 4B. Çok önemli bak burası. Öğrenciye defaatle söylüyorum. Hala bildiğini okuyor. Gerek var mı? Bence yok. Bence de sence olması için sen de yapmamalısın. A neresi? Bak burası. Tamam. Şimdi burayı bir tık düzenleyelim mi? Şu eksi eksi artı gitti. Şunu karşıya atarsam eğer 2A <coughs> çok sorry 2B efendime söyleyeyim 3A eksi 4B geldi. Neden böyle oldu ben de bilmiyorum. Sonra A'lar bir tarafta olsun, B'ler bir tarafta olsun. Şunu karşıya yolla, A gelsin buradan. Bunu karşıya yolla, 6B gelsin. Bu dursun, lazım olacak, kullanacağız. Hiçbir şey fazla da eksik değil. Yavaş yavaş. Sonra ben bunların kök olduğunu biliyorsam kökler çarpımını da bulabilir miyim? Ben bulurum. Neden? Kuralı biliyorum çünkü. A çarpı B kökler çarpımı. Neydi kuralımız? C bölü A idi. Eksi 10A, bak C'si bak bu işaretiyle birlikte. A'sı ne? 2. Evet. Buradan ne geldi? Dikkat et. Eksi 5A geldi. Bak sadeleşti. A'lar da bak burada sadeleşti. B'si ne geldi? Eksi 5 geldi. Çok önemli. B'yi yazdım buraya. B'si ne? Eksi 5 yaz. Güzelce yaz ama. B yerine eksi 5 yazarsam A'sı ne gelecek burada? Eksi 30 gelecek. Bu kadar basit. Neyini soruyordu adam bana? Toplamını soruyordu. Bir zahmet toplayıver artık. Bak beni yorma. Ben yaşlıyım.
Gevşemek yok, devam. Şimdi buraya geldim. Adam bana yine ne yapmış? Denklemi vermiş. Her zaman verecek. Sonra ne diyor? Kökleri vermiş. Tamam. Kökleri diyor x1 eksi 1, x2 eksi 1 olan ikinci dereceden denklemi soruyor. Bak bunun kuralı vardı. Konu anlatım kısmında ben sana detaylı bir şekilde değinmiştim. Şimdi hemen bir ufak hatırlatma. Kökleri x1 ve x2 olan ikinci dereceden denklemi nasıl yazıyordum? İki yolla yazıyordum. Ben sana onları göstermiştim. Kuraldan bahsedeceğim. x2'nin karesini yazdım. Eksiği koyduk. Kökler toplamını yazıyordum burada. Evet. Sonra bir tane x yapıştırıyorduk buraya. Sonra buraya kökler çarpımını yazıyorduk. Bu bizim neydi? Kuralımızdı bak. Ama köklerimiz x1 ile x2 olunca bunu yapıyorduk. Adam diyor ki özel istekte bulunmuş. Bak adamı bulacaksın, indireceksin. Diyor kökler diyor bunlar olsun. Aynı mantık. Toplayacaksın, çarpacaksın. Aradaki eksiği unutmayacaksın. Sonra olmaz. Tamam. x2'nin karesini yazdık. x2'nin karesini x kareyi yazdık. Eksiği koydum. Ne diyor? Kökler bunlarsa o zaman bunları bir toplamam lazım. x1 eksi 1 artı x2 eksi 1. Tamam. X'i unutma. Yaz. Sonra köklerin çarpımı. Kökler ne? Bak bunlardı. Yani x1 eksi 1 çarpı x2 eksi 1 yaz eşittir 0 de. Benim 0 minnak oldu. Sen onu düzgünce yaz. Şunu şöyle yazalım. Evet. Şimdi geldim buraya. X kareyi yazdım. Tamam. Eksiği koydum. Bak x1 artı x2. Ney bu? Bu denklemin köklerinin toplamı. Çok önemli. Dolayısıyla eksi b bölü a yaptığım zaman burası için ne geldi? Bak burası 4 geldi. 4'ü yazdım. Eksi 1 eksi 1 de eksi 2 yaptı. 4'ten 2'yi çıkarttık. 2 kaldı. 2'yi yazdım. Burada ne var? X var. Bak söylediğim şeyi iyi anla. Sıkıntı varsa yorumlara belirt. Kesinlikle hallederiz. Abone olmadıysan kesinlikle abone ol. Şimdi buraya geldim. Ne yapıyorum? Bunları içeriye dağıt bakalım bir. Tamam, dağıtalım. Buradan ne geldi? x1 çarpı x2 geldi değil mi? Bir tanesinde. Tamam. Sonra bak burayı biraz seri yazacağım. Eksi x1, eksi x2, eksi parantezinde şöyle bir şey gelecek. Bak burayı seri yazdım. Sen yazınca daha iyi göreceksin. Sonra bunları da çarptığımız zaman ne geldi? Artı 1 geldi. Tamam. Dikkat et. Şurası kökler çarpımı değil mi? Neyin? Neyin? Bak bize bu denklemin. Çünkü bu denklemin kökleri x1 ve x2. Evet, ben de x1 çarpı x2'yi bulmaya çalışıyorum. C bölü A yaptım. Burası ne geldi? 1 geldi. Tamam. Sonra burası kökler toplamı. Neyin? Neyin? Bu denklemi. Bak çünkü bu denklemin kökleri. Yani bitti. Eksi b bölü a yaptığımda burası da ne gelecek? 4 gelecek. Düzenleyelim burada. Hop çektik bunu. x2'yi yazdım. Eksi 2x'i yazdım. Dikkat. 1, eksi 3, eksi 2. Ahanda denklemi bulmuş oldum. Büyük sınavda yıllar yıllar önce bu soru çıktı. Anladıysan bundan sonra çok rahat bir şekilde yaparsın. Bazı antik kuntik durumları da var bunların. Hani böyle kesirli mesirli seviyorlar soranlar. Ne yapacaksın abi? Elden bir şey gelmiyor. Ama mantık aynı. Şunu bilmen lazım. Ne yapıyorum? Tahtayı silip geliyorum. Yavaştan sonlara doğru yaklaşıyoruz. Ama gevşemek yok. Seri bir şekilde bitirip gidelim. Bak şimdi neredeyiz? Efendime söyleyeyim, ikinci sayfa sağ üst köşedeyiz. Cincik gibi de buraya yazdım.
Adam ne demiş bak, cümleyi bir kere okuduğunu iyi anla. Öğrenciye diyorum ki şu cümleyi bir oku, ne anlıyorsan bana bir anlat. Okuyor ama söyleyemiyor. Bir yordamaya bir çalış ya. İki reel kökü olan ne demek bu? Bak aklıma bilgiyi biliyorum ya. İki reel kök delta sıfırdan büyüktür. Geldi bu, direkt geldi. Evet. Bu denklemin köklerinin toplamı. Bak şimdi kökler toplamı diyor. Adım adım gidiyorum. Problem sorusu gibi adım adım gideceğim. Bu denklemin kökler toplamı. Ne olsun mesela x1 ve x2 olsun mu bunun kökler? Olsun, hiç önemli değil. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan. Dikkat et buraya. M gelmeyecek mi? Tamam. Kökler toplamı tamam. Denkleminin bir köküdür. Ha, bak şimdi yordama şeklime bak. Bu diyor m buraya yazdığın zaman x gördüğün yere denklemi sıfırlayacak diyor. Çünkü neden? Kökün de tanımını biliyorum. Attım hafızaya. Tamam. O halde x gördüğümüz yere ne yazalım? M yazalım. Buradan ne geldi? M'nin karesi. Artı 10m geldi. Artı 1m de bizden olsun. Sıfıra da eşitleyelim bunu. Bitsin gitsin olay. Düzenleyelim burayı. 2m'nin karesi 11m gelecek bak buradan. Tamam. M'ler ortak mı? Bence ortak. Sence? Sence de bence olsun. Hiç üzme beni. Gerek yok. M parantezini alırsam buradan 2m artı 11 gelecek. Tamam. M'si ya 0 gelebilir ya da M'si eksi 11 bölü 2 gelebilir. Şimdi benim sorularda şıklar yok ama şıkları olanlar da hem 0 olur hem de eksi 11 bölü 2 olur. Senin de kafa yanar, ben hangisini işaretleyeceğim diye. Sorunun en tepesinde ne diyor bize? 2 reel kök. Ne demek bu? Delta sıfırdan büyük demek. Şimdi bak dikkat. M delta sıfırdan büyükse ne olması lazım? Şunu düşünüyorum. M yerine 0 yazıyorum. Şimdi dikkat. Nerede? Bak bu denklemde M yerine 0 yaz. Yazalım. X kare M yerine 0 yazdım. Ne geldi buradan? 6 geldi değil mi? Bak şimdi. Bu denklemin deltasına bakıyorum. Acaba deltası sıfırdan büyük mü küçük mü? Ona bakacağım şimdi. Sonuçta iki kök bulmam lazım. B'nin karesi. B burada var mı? Yok. Yoksa nedir o? 0. Tamam. Eksi 4 çarpı A'sı neyi? 1. C'si ne? 6. Bu ne oldu? Eksi 24. Yani sıfırdan küçük geldi. M0 için kök olmadı. Değil mi? Çünkü reel kök olmadı. Kök olmadı demek olmaz. Reel kök olmadı. Çok önemli. Tamam. İki tane kökümüz bunda gelmedi. Tamam. Bir de ne yapıyorum? M yerine eksi 11 bölü 2 yazıyorum. Şu denklemde. Çünkü iki tane kök olmasını istiyorum ben. Evet. Sonra bunun deltasına bakıyorum. Acaba deltası sıfırdan büyük mü? Ben yaptım. Yanlış hatırlamıyorsam sıfırdan büyük geliyordu. Şimdi bunu böyle uzun uzun yazmayacağım burada. Ama mantığını kavra. Sıkıntı varsa yorumlara belirt. Sor bana soruyu, al cevabı. Bitti gitti. Mantığını kavra. Benim için mantık o. Onun için sana soruda verilen hiçbir şeyi boşuna vermez. Bu çok önemli bir şey. Önemli, yıllardır söylüyorum. Bak. Efendime söyleyeyim, neredeyiz? Hemen altındaki sorudayız. Aha da bu. Yazmışım buraya. Denklemi vermiş. Kökler arasındaki bir ilişki varmış. Ne diyor? Pozitif değeri diyor. Şimdi Adam bana bunu verdi ya, ne yapıyorum? Yine mantık çalıştırıyorum. Her zaman olduğu gibi. Kökler çarpımını, kökler toplamını, kökler farkını bulabilir miyim? Bulabilirim. Çünkü neden? Kurallarını biliyorum. Tamam. Kökler çarpımını bir bulmaya bir çalışalım mesela. Neydi bunun kuralı? C bölü A'ydı. 6 bölü 1'den ne geldi burası? 6. Dikkat et. Şimdi x1 gördüğüm yere 2x2 yazamaz mıyım? Yazabilirim, çok güzel. Tamam. O halde yazalım. 2 tane x2. Bir tane de zaten burada vardı. Ne geldi bu? 6. Bak şununla şunu sadeleştirdiğimiz zaman x2'nin karesi dediğimiz zımbırtı 3 gelecek. Bak cincik gibi ya. Bitti gitti. X2 dediğimiz zımbırtı buradan artı eksi kök 3 gelecek. Adam bana neyi soruyor? Pozitif değerini soruyor. Pozitif değeri ne gelecek? Artı kök 3 gelecek. Olayımız bu kadar basit. Mantığını kavramaya çalış. Kendine ait notunu muhakkak al. Çok önemli. Bak yıllardır söylüyorum. Yıllardır. Şimdi sonuncu soruya geldiğimizde onu da sana bırakacağım. Gıcıklık. Ne demiş? Adam denklemi vermiş mi? Vermiş. Kökleri vermiş mi? Vermiş. Diyor çarpımı diyor bul. Yol göstereyim ben sana hemen. X1 eksi 2 evet. Sonra x ne bu? 2 eksi 2'yi soruyor. Dikkat. Az önceki gibi dağıttım ben bunları içeriye. Buradan ne geldi? Biraz seri yazacağım burayı. X1 ile x2'nin çarpımı geldi. Tamam. Sonra eksi 2 parantezinde x1 artı x2 gelecek. Sen bunu tek tek yazarak da görebilirsin. Sonra bir de ne gelecek? Artı 4 gelecek. Şimdi bu ne? Kökler çarpımı. Hangi denklemin? Bize verilen denklemin. Tamam. Bu ne? Kökler toplamı. Hangi denklemin? Bize verilen denklemin. Hem c bölü a yapıyorum, hem eksi b bölü a yapıyorum. Getiriyorum onları burada yerine yazıyorum. Sonrasında 4 işlemi yapıştırdığım zaman cevabı buluyorum. Mantığımız bu. Her zaman yıllardır söylüyorum. Artık burada bitiriyorum. Kendine ait notlarını almayı mutlaka ihmal etme. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Esen kal, hoşça kal, benimle kal.